Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakım yapacağız motorlara.
Bakım videosu demiştik arkadaşlar.
Aynen bugün bak. Şimdi bakıma geç.
Bugün de bakım videosu gelsin dedik. Aslında şunun içine sokacaktık. Şurada camlar vardı.
Aynen keserdik.
O yüzden girmedik. Camlar olduğu, olduğu için. Şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar camlar. Ve şu ilerisinde de var cam. Cam olmasaydı buraya girecektik. Arkadaşlar şöyle yağımız var. Bu siyah yağ bilerek bezle aldık. Çünkü sıkıntı şey olacak. E gel hadi. Yağlı yak. Şu kapağı nasıl çıkartacak?
Bilmiyorum.
Aha çıktı. Gel sen çek. İçini göstersene bir.
Alayım. Kapkaranlık bir delik gözüküyor.
Var ya elim komple siyah olacak.
Abo. Yıkı sık.
Sıkıyorum. Çek, oradan bak. Sıkıyorum şu anda.
Biliyorum gördüm. Yana akıttım.
Biraz dışarıya gitti.
Yana akıttım. Bir şey olmaz.
Yeter mi?
Yeter. El gitti. Silerler bir şey olmaz. Orayı da şöyle sileyim.
Bak ben sadece diyeyim bezalak diye.
İyi oldu. Sil etrafını tertemiz ediyor. Vallahi tertemiz ediyor la.
Biraz daha sıkayım mı?
İstiyorsan. Ben ne bileyim.
Bastım ha. Yeter, çok sıkınca da aşağıdan damlıyor.
Ha. Biliyor. Burası aşağıdan damlar o.
Şu kapağını kapatak. Arkadaşlar bunun içinde mazot da var.
Aynen.
Uçmasın hem de.
Ne uçmayacaklar?
Mazot.
Gaz mı mazot? Gaz.
Benzin benzin uçuyor ya. Alttan akıyor bak. Akıyor alttan. Çek şurayı çek.
Çok.
Bak akıyor, görüyor musun?
Gördüm. Çektim.
O temizleniyor şimdi o. Gel öbür tarafına da sıkalım. Arkadaşlar böyle yağ, ön şeylerinizi yağlayın. İyi oluyor.
Aynen mısırlara faydalı.
Çıkart onu. Kaybetme ha.
Evet sık.
Sıkıyorum.
Görüyorsunuz burada böyle kirli. Dışarı bir tane sıktı gitti. Çok sıktım bence sadece. Alttan taşarma.
Yeter.
Onun da etrafını sil. Bekle için aktı zaten. Heh. O da alttan damlatmaya başladı.
Nerede kapağı? Kapağı nerede lan?
Orada la. Aha ya.
Ver.
Anam elime damladı la. Vay şansıma işte.
Şansa bak lan. Al sil.
Tam elimde geldi ya. Ana! <laughs> Salih yapacak.
Sanayici oldun.
Sanayici Muhsin Baba.
Onu eve gidince yıkar.
Yıkar biliyoruz.
Evet arkadaşlar, amatörleri yapmış olduk şu an.
Şimdi arkaya da yapacağız arkaya.
Şu frene yağ sıkılıyor mu?
Hadi frene yağ sıksan ne yapacaksın ki? Yağ sıkınca.
Gıcır gıcır gıcır.
Evet sağ ol.
Başımı ağrıttı.
Bura emin misin frenden geldiğini?
Evet. Karç karç edip
Ben bunun neresine sıkacağım oğlum?
ne bileyim ben, bir kenarına sık.
Karşı bunun hiçbir kenarına sıkılmaz ki.
E o zaman sıkma. Şuraya sıksana.
Sağ nereye? Nasıl sıkacağım orada?
Ne kenarından akıt bir tane gitsin ya.
Şuraya şöyle buradan çek. Buradan çek.
Çekiyorum.
Gözükmüyor ki oğlum.
Görüyorum ben seni.
Buradan çeksene, geç şu. Buradan sıkacağım. Geç şu kenara.
Şuraya sıkacağım bak, tamam.
Tamam. Sıktım.
Tamam yeter.
Şuraya bak. O al iyice için.
Az. Karç karç.
Şimdi arkamı sıra gel.
Hadi.
Buraya bir de delik tutturması var.
Tutmadı vallahi bayağı gitti. Alttan da akıtıyor. Tamam yeter oğlum.
Ona yeter.
Çok sıktım mı o da bir şey ne oldu değil.
Çok sıktım bir şey olmaz da.
Bir şey olmaz yani, akıtır.
Böyle alt taşıyor, taşıyor işte çok sıktım.
Boştan yere akmasın. Bak yere bütün damladı.
İçine çekti, gördün mü?
Gördüm. Gitti hiç.
Ben öbür tarafına sıkak.
Paslanmış basılmamış.
Sen oradan çek. Ege iyi çek.
Çekiyorum ben seni.
Oo burayı paslanmış lan. Buraya ne zamandan böyle sıkmıyor?
Ee, bilmiyorum ki, bayağıdır sıkmıyorum. Bir sene oldu. Senden sıktığımdan beri.
Bak içine nasıl çekiyor görüyor musun?
Bak, alıyor içine, alıyor. İçiyor mübarek.
İyi çek.
Çekiyorum, tam çekimdeyim.
Yaklaştır biraz.
Görüyorsunuz pası. İçine iyi çekti o. Oo iyice aldı. Kenar.
İçine iyice çeksin. İyi olur. Bir şey yapak, zıpla dur. Duruyor mu lan?
Durdurmuyorum oğlum.
Dur ben, sen çek orayı çek sen.
Çekiyorum.
Bak, İçine nasıl alacak?
Alıyor.
Oha lan nasıl yumuşadı?
Vallahi alıyor. Aha zaten çalışıyor, ön çalışmıyor tek. Tamam ön.
Ey nasıl yumuşadı Allah aşkına gel de baksana.
Çekil. Şu an içine mi alıyor?
Hem içine alıyor yumuşamadı mı?
Bayağı.
Bak nasıl bak. Bak şuraya mesela.
Oha lan. Ciddi alıyor içine.
Hem alıyor hem de yumuşamadı mı?
Ön tarafa bak ha.
Ön tarafını hiç sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum, bozuk ön tarafı.
Gel al ayak ayağında.